Binin lo binin. Oğlum binilmiyor mu lan? <laughs> Aynen. Ama sesim... Aha bir tane daha. Bir tane daha. Hadi beraber konvoy yapacağız. Arka koltuğa geçeceğim. Şey yani. Şey. Hadi götür bizi. La oğlum önümü göremiyorum.
<laughs> Gözüm görmüş şu an hiç. Şekerim de 500'e çıkmış. Doktor dedi felçlik geçirdin dedi.
La arkada kaldım, durun.
Ya bir daha siz de yola çıkarsa piçim ya. Ya şerefsiz misiniz nesiniz ya?
Devam devam.
Etrafı böyle keseceksin, baktın araba maraba gelmiyor, bana diyeceksin sağ serbest değil mi?
Oğlum adamın kolu kayboldu la. <laughs> Adamın kolu kayboldu, dans ettim de.
Rip kolsuz amına koyayım ya.
Suya uçmayın.
Oradan be. Pezevenksin sen işte. Hem de internasyonel pezevenk.
Burada değil. Geri gel geri. Nasıl attın arabayı buraya?
Gel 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 gel. Gel abicim gel, korkma gel hop.
Oğlum arkaya şey bineceksin, geç. Ya o zaman biri diğer arabayı alsın.
Metin devam et. Devam et Metin.
Ha gidelim hadi. Oğlum binin şuna. Aa tüp devam işte. Aha şey buldum, drop. Drop alalım. Bekleyin, yükleyin kamyonu bunu. <laughs> La yavaş.
Hakan yavaş. Ciğerimi sök.
Drift çekiyorum hadi. <laughs> Vur vur vur, yanda yanda. Araba patlayacak lan. Aa kamyonun anasını ağlattılar, duman çıkıyor. <laughs>
Hepimizin anasını ağlattı.
Adam var lo lo lo. Oo bir vurdum, bir vurdum yere
Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
düştü. Öldü, tamamdır.
Adam öldü amına koyayım.
Ne oldu, geliyorum.
Gelin gelin gelin. Gelin.
Geliyorum. Adam nerede adam, onu söyle.
Tamam, sakin olun, sakin olun. Heh. Ulan arabayı nasıl bu duruma getirdin sen?
Yapmadın bu kaldıydı, bunu da yaptın başıma be. Lanet olsun senin gibi hayvana.
Teker boşa çıkmış. Çarpacağım, bekle.
Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün. Ha? Amına ha? Ha ha bak. Ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Berat öleceksin oğlum, öleceksin.
Gebereceksin, gebereceksin. Amına kodumun orospusu.
Bas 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 alana çabuk. Cam basmam lazım. Cam basmam lazım, bir dakika. Cam basın, cam basın öyle. Ölmeyelim oyunun sonunda. <laughs> Cam basın. Adam var adam. Lan şey atıyor oğlum. Oğlum benim bu silah niye böyle sekiyor la?
Ne bileyim abi.
Anlamadım. Ya. Silahın anasını ağlatmışlar.
Hepimizin anasını ağlattı.
Devam devam ki. Dalıyoruz. Dalıyoruz adamın yanına hadi. Oo.
Sana ehliyet vereni sikeyim.
Bulun dur. Sakin olun.
Sakin olun lan. Ağzınızı yırtarım lan. Oğlum ağzınızı yırtarım lan. Sakin olun lan.
Alana gidiyoruz hadi, atlayın kamyonlara. Atlayın kamyonlara.
Çüş! Çüş!
Dur Türk tamam. Berunk hadi. Ay Berunk
Ne diyecektim ha, unuttum ya.
diyorum lan. O aklı. Beni mi konuşuyordu acaba? Beni oyunda. Koş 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 kaç kaç.
Erkekliğimiz %90 kaçma arkadaşlar.
Kaç kaç, arkadan atıyorlar, arkadan devam. Alana hızlıca. Evet alan burası. Park edin arabaları. La yavaş yavaş.
Ya süreceğin arabanın bu anasını sikeyim ya.
Uçurma beni. Şunu bir patlatalım ya.
Dene beni, patlat beni.
Aynen.
Efsanevi silah isteyen varsa alabilirim onu. Dur adamı vurayım ondan sonra. Lan beni vuruyorlar o.
Lan sizin elinizin ayarını sikim lan. Beni vurdunuz lan.
Oğlum gelin yanıma. Oğlum gelin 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 çabuk, üçünüz birden dalın buraya.
Oğlum sen ne diyorsun?
Beyler.
Run. Ne? Gelsin.
Dalın buraya. Dalın buraya. Beni.
Amına kodumu konuşmasını bilmem pezevenk.
Hadi hadi dur, son iki kişi, son iki kişi. Lan loot toplama, loot toplama. Berim good. Dahanı kaldırın, dahanı. Dahanı kaldır, şey Türk tamam ha. Öldünüz, tamam.